İsa'dan önce üç binlerden itibaren burada yerleşim izlerine rastlıyoruz biz. Pamfilya bölgesinde Perge ile birlikte e, Hitit kaynaklarında yer alan, Salus olarak yer alan bir antik kent Sillyon. Yani İsa'dan önce ikinci bin yılın ortalarından itibaren yerleşim izlerinin detaylı bir şekilde görülebildiği, o dönemden Osmanlı'nın son zamanlarına kadar kesintisiz bir yerleşim örneği sergileyen bir kent modeli Sillyon. Bugün gezdiğinizde zaten arkaik dönemden tarihlenen çeşitli duvarlardan, klasik dönem savunma sistemine, Helenistik Kule'den Roma İmparatorluk dönemi stadyumuna, işte Bizans dönemi kalesine, Kastron'una ya da Türk İslam dönemine geldiğimizde arka fonda gördüğümüz meşride kadar her türlü dönemin izleklerini bir görüşte görebildiğiniz, e, gölgesinde dinlenebildiğimiz önemli bir kültürel alan Sillyon. Biz de buradaki kazı çalışmalarıyla birlikte hem bu kültürel hazinemizi detaylandırmak, bilinmezlikleri ortaya çıkarmak, bölgenin turizm potansiyelinde bunları eritmek ve kenti turizm potansiyeli içerisinde bir şekilde hak ettiği yere konumlandırmak noktasında çeşitli çalışmalar yürütüyoruz. Ee, yakın tarihte bir takım başka projeleri de hayata geçireceğiz. İşte kentin turizmiyle ilgili, turizm potansiyeliyle ilgili, kentin endemik yapısı veya jeolojik yapısı ile ilgili mesela yürüttüğümüz çeşitli çalışmalar var. Bu çalışmalarla birlikte bütün bir potada Silyon'u ve Sillyon etrafında çeşitlenen kültürü e, anlamaya, tanıtmaya, belgelemeye ve hem bilim dünyasına hem de ilgili çevrelerle paylaşmaya devam ediyoruz.